Fetih Kupası, spor ve kültürü aynı potada buluşturan, gelenekle rekabeti bir araya getiren eşsiz bir organizasyondur. Spor yönüyle baktığımızda ise iki bin on üç yılında başlattığımız, her yıl yirmi altı yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayesinde düzenlenen onlarca ülkeden yüzlerce üst düzey sporcunun katıldığı, üç farklı disiplinde yarıştığı, Dünya Okçuluk Federasyonu'nun takviminde yer alan ve sporculara dünya sıralama puanı kazandıran çok önemli bir turnuvadır. Kültürel yönüyle baktığımızda ise İstanbul'un fethini ve Okçular Tekkesi'nin mirasını yaşattığımız, gelenekselin zarafetini modernin disipliniyle harmanladığımız, gençlerimize ilham veren bir yol açtığımız, milletimizin misafirperverliğini, kültürel zenginliğini ve okçuluğa verdiği önemi tüm dünyaya gösterdiğimiz ve en önemlisi de geçmişle gelecek arasında kuvvetli bir bağ kurduğumuz kıymetli bir etkinliktir.